Korlas'ın 30. yıl etkinliğine geldim. Çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Bir sürü etkinlikler var. Test için de bir sürü motosiklet getirmişler. Birazdan onları test edeceğim.
Give it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine, she really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, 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 for you.
Evet. Speed 400'de şu an testteyiz. Triumph'ın yeni çıkardığı bir motosiklet. A2 sınıfını hedefleyen ve böyle retro tasarımı olan bir arkadaşımız. Güzel, tatlı, ponçik, 400 cc. Oo. Yalnız gidişi beklediğimden daha çok ömelli. Vallahi benim beklediğimden daha hoş bir gidişi var. Çünkü bu tarzda bir motordan böyle çok bir viraj keyfi değil, daha çok şehir içinde kullanım bekliyordum ama şu anda bayağı da bir gidiyor.
Gayet güzel ve stabil bir dönüş var. Amortisörler ayarlı değil ama güzel hissettirdi açıkçası. Şöyle orta devirlerde çekiş de fena değil. Yani A2 sınıfında bir motosiklet olarak düşündüğümüzde, hele ki bu stilde ses filan da çok güzel ve frenler de bayağı keyifli. Çok kıvrak, güzel, gaz tepkisi zevkli bir motosiklet. O kadar da öyle hani böyle retro gözüküp bezgin bir motor değil. Yani tamam, o retroluk görünüşü var fakat gidiş olarak daha böyle agresif bir yapıda. Böyle işin ilginci, bu motor tek silindir ama ona rağmen o ıslık sesi bunda da var. Triumph'ın o karakteristik ıslık sesi bunda da var ve çok keyifli. Ha bir de şu anda traction falan da devrede, onu kapatamadım. O yüzden güçten biraz kayıp da yaşıyoruz tabii ki. Tam anlamıyla full güç değil. Ama yani şey çok tatlı. Orta devirde mesela viraj içerisinde gazı açtığınızda çekiş gayet güzel. Sadece bir şeyi beğenmedim. Mesela gaz açınca şu ufak yerde bir devir saati var. Çizgi şeklinde. O böyle artarken sürekli bir şeyler yanıp sönüyor orada. Onu yani düz olsa daha hoş bence. Onun dışında böyle bir gentleman rider yapacaksanız gayet güzel, gayet zevkli, gayet keyifli. Ama şeyi fark ettim, eğer hani daha performanslı bir sürüş yapacaksanız lastikler belki farklı bir şey tercih edilebilir. Şimdi bu motor kaç binde, nedir, ne değildir, onunla ilgili bir fikrim yok. O yüzden Ama yani çok ultra performanstan bahsediyorum. Yoksa tatlı tatlı virajlarda gayet yeterli bir lastiği var. Evet, şimdi sonuca gelecek olursak. Bu motor benim beklediğimden daha zevkli, daha keyifli ve daha heyecanlı bir motosiklet. Mesela selesi rahat, amortisör hem yeteri kadar spor hem de konforlu olacak derecede. Hani o kadar da sert değil. Çok keyifli bir motor yapmışlar bunda ve Triumph gibi bir markanın düşük hacimlere de önem verip bu tarz bir motosiklet çıkarması çok güzel. Aslında ne güzel olurdu. Böyle bir motorun, yani bu hacimde bir motoru Süper Sport ve Naked olarak da çıkarsalardı. Mesela bir Daytona 400 veya bir Street Triple gibi motor yapsalardı bu aileyi biraz daha genişletip daha çok kişiye hitap edecek şekilde bayağı keyifli bir hale gelebilirmiş.
I don't know where we going. I don't know at all. I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all.
Abi bu <laughs> abi bir şey diyeceğim, bu şaka mı? <laughs> Oğlum bu şaka mı lan? Oh. Bu hadi lan oradan. Bu ciddi mi bu ya? Oh, bu böyle bir şey niye var abi? Buna kim ihtiyaç duydu? Ha? Niye böyle bir şey yaptınız ki?
Bu bir ihtiyaç değil mesela. Hani bu motosiklet bir ulaşım aracıdır ve ihtiyaçtır. Hani bu ihtiyaç kısmında değil. Bu nerede bu? Bunun <laughs> böyle yani <laughs> ya bu yani abi saçmalamayın ya. Bunu kimin için yaptınız ki yani? Ne diyeyim şimdi ben? Diavel iyi gidiyor. Hayır abi, iyi gitmiyor. İyi giden motorlar çok var. Bu daha iyi gidiyor. Ya quick shifter müthiş çalışıyor. Müthiş çalışan bir quick shifter var ve yani inanılmaz frenler. Viraj kabiliyeti çok güzel. Oh. Abi bunu mesela yani ne yapacaksın ki bunu? Bunun nerede ihtiyaç duyacaksın bunu? İlk defa bir motorda mesela sürüş modu mantıklıymış, tamam. Ama mesela şu an bu kullandığım motosiklete bence bir amortisör ayarı lazımmış gibi. Olur da teste alırsam kesinlikle bir amortisör ayarı yapıp bir de öyle test etmek istiyorum bunu. Eğer siz istiyorsanız bu motosikleti teste almamı aşağıya yorumlara yazın ki hep beraber Korlas'ı ikna edelim. Emre Diavel'i teste alsın yazın. Yani <laughs> <laughs> Bu yani ne diyeceksin ki buna? Buna ne diyeceksin ki buna yani? Gürül gürül, kıvrak gidiyor ve mesela duruyor. Yani abi bu motor şu, mesela bu motorun şu kıvraklık, bilmiyorum yani, arkada böyle hanım beli gibi lastik var. Hoşet. Oh. Ha böyle cruiser muruzer diye filan bekliyorsanız hani öyle bir şey değil bu. Bayağı viraj çıkışı teker yerden kesmeceli. Yani böyle ben böyle bir sahneyi bir tane filmde hatırlıyorum. Nasıl tak diye buradayım? Saniyede. Abi bu yani bu çok zevkli bir şey. Ama bu yani mesela bunu sürekli spor modda kullanmak akıl kârı değil bir kere. Hani onu, oh mangal. Onu bir hemfikirizdir diye düşünüyorum. Bununla hani arada bir diğer modları da bir tatmak lazım. Çünkü mesela niye bu kadar yüksek hacim? Çünkü her yerde çekiş. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Ya tek sıkıntı benim için şu hidrolik debriyaj olayı. Ben bunu bir türlü sevemedim. Bir türlü alışamadım şu hidrolik debriyaja. O yüzden hangi motor olursa olsun ben bu hidrolik debriyajdan mutlu olamıyorum. Özellikle trafiğe mırafiğe girildiğinde bu... Oo! <laughs> Evet, şu an arkamız bağımsızlığını ilan etti. Özellikle mesela trafikte filan bir parmağı itmeceler, bir şeyler yapabiliyor. Abi bu mesela hani öyle Ah. Ya mesela bel fıtığınız var mı? Hah, bu motor size göre değil abi. Bu bel hani çok agresif otur. Hayır hayır. O hani bel zorlamaman gerekiyor ya. Ha, bu motor abi sana göre değil. Başka bakacağım. Bununla bel fıtığını da azdırırsın. Boyun fıtığını da azdırırsın. Yoksa bir tane edinirsin. Ama bel fıstığı olursun abi bununla. Buna ne gerek var ki? Ya bu kadar büyük bir hacim, böyle büyük bir kütle, inanılmaz çevik. <laughs> Gücünü kontrol edebilirseniz stabil. Abi şu gürüldemeye bakar mısın ya ara gazda? Ne olur aşağıya Emre motoru test etsin yazın. Abi bunu elin belinde sürebileceğim bir motor değil bu böyle. Öyle depoya yaslandım, bilmem ne yaptım.
Acayip iyi. O nasıl? Harbi mi? Acaba direkt Ha?
Sen bunu al. Sen bunu al.
Harbi mi?
Sen bunu al. Abi işte. Niye böyle bir şey var ki? Hani bazı motorlar iyi gider, bazıları çok iyi gider. Mesela çok iyi giden motordan daha iyi giden bir motor niye yapıyorsun ki?
Abi saçmalamayın ya. Bunun... Ben niye ona ilk binmedim ki? Ne diyeceğim şimdi Diavel'den sonra? Ha, çok iyi gidiyor.
I'm leaving the shore, moving far away from here. And while I'm moving miles away, I'm trying to obliviate. Forgetting who I am, forgetting where I'm coming from. I cast myself away, away, away.
Evet, şimdi de Tiger 900'deyim. Tiger 900. Gel bakalım Tiger. Abi ondan sonra bu Diavel'den sonra <laughs> şaka. Ama hani bağımsız bir şekilde bakalım. Bu arada güzel ve çok smooth gidiyor. Çok smooth gidiyor motor. Amortisör ayarlarını elektronik olarak yaptım. Ben hani böyle çok uzun bacak seven biri değilim. Uzun bacaklı motorları çok sevdalısı bir insan değilim. O yüzden favori motor tipim olduğunu söyleyemeyeceğim.
Bunu böyle mi kullanıyoruz abi? Bunu nasıl bir aralıkta? Mesela spor tercihine göre hala daha yumuşak. Ya aynada kimi göreceksin oğlum bu motorda? Ne aynası abi? Diavel'de ne aynası? Bunda mesela şunu sevdim. 3 silindir ses olarak çok güzel bir doygunluk veriyor. Yani sportif bir hava katıyor ve gidişi de güzel. Hani bu tarzın biraz daha böyle spor kısmına hitap ediyor diyebilirim. Daha konfor odaklıları var. Daha da spor olanları var. Ama bu mesela hani böyle hem spor nispeten hem konfor, hani böyle araları ortaları bulmayı hedefleyen bir motosiklet gibi sanki. Mesela şu fren manetini çok öyle sevmedim. Belki bir ayar yapılsa filan şey olabilir. Şu an bunlar hani biraz ön izlenim gibi, yani ilk düşünceler, sürüşle ilgili ilk şeyler. O yüzden hani bununla ilgili bir şey demem ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Çünkü fren yaptığımda iyi tutuyor ama biraz sanki elciye çok fazla yaklaşıyor gibi. Hani bunun da eğer bu fren manetinin ayarını yapınca çözülüyorsa, biraz sağa çekiyor muyuz? Hayır. Fren manetinin ayarını yapınca biraz kendine geliyorsa bu bir problem değil. Yani teste aldığım zaman zaten bunları ona göre ayarlıyorum. Dediğim gibi her ne kadar benim stilim olmasa da o kadar da hani böyle ya filan dediğim bir motor değil. Hatta yani virajlarda filan keyifli. Ya birazcık tabii uzun yol otobüsü tadı verebiliyor böyle şş, şş gibi. Ama yani bu tarzda mecbur. Sanırım bunlarda şey yok değil mi? Manuel ayar. Ha, var aslında. Biraz ayar isteyebilir bu. Bu da. Ya ben testi aldığım zaman genelde bu ayarları da kendime göre yapıyorum ki bana daha doğru hissiyat versin. Çünkü yanlış amortisör ayarı sizi de motosikletten çok soğutabilir. Hani bundaki şu yaylanma da birazcık o ayarlar hani bana göre yapılırsa çözülebilir. Ama bazı kısımlarda da tabii ki motosikletin karakteristiğiyle de alakalı olabiliyor. Yani yönlendirmesi tabii ki bu tarz bir motosiklette çok kolay. Ben bunu fiyatına göre sunulan işler açısından birazcık denemeyi istiyordum. Çünkü bu motor ülkemizde, yani bu tip ülkemizde çok yaygınlaşmaya başladı. İnsanlar böyle seyahate de gidebilecek, hatta seyahate gidecek, şehir içinde de kullanımı rahat olsun tipinde motosikletler aramaya başladı. Mesela bu da oralara hitap ediyor. Bunda uzun yolda çok çok rahat gidersiniz. Arkanızca artçıyla arkayı doldurup filan. ABS mesela biraz çabuk devreye giriyor. Onu pek, arka ABS biraz çabuk devrede. Onu pek sevmedim. Ya biraz da bu motor yüklü olmayı istiyor aslında. Biraz böyle artçılı, arkada çantalı bir şeyli. Şu an tamamen cıbıl bir halde. O yüzden freni güzel şimdi. Yani ön freni yani Triumph'ta bunun şeyini pek sıkıntısını çekeceğini zannetmiyorum. Ya Tiger eğer bu şeyde, bu sınıfta bir şeyler arıyorsanız güzel bir tercih olabilir. Hani böyle 1200'e çıkmak istemiyorsunuzdur o kadar yüksek hacimlere. Biraz daha düşük hacimlerde kalaraktan şey yapıyorsanız o zaman güzel bir alternatif. Hem vergi diliminde biraz daha aşağıda, hem yani o kadar ağırlık sırtlanmamış oluyorsunuz. Bana çok ağır hissettirmedi. Çok hafif değil ama çok ağır da hissettirmedi.
Got lips, a taste, Like those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? I don't know any roads that lead us back home. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? I need us to be a little bit high, a little bit low, completely alone.